Çocuklarımıza on beş Temmuz bilincini unutturmamak için, yaşatmak için böyle bir çalışma yapmışlar. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir çalışma. Türkiye'deki tüm okullara bu e, etkinliğimizin, faaliyetin içerisine katmış. Ne güzel de e, kitap çıkarmışlar, kitap haline getirmişler. İnşallah bu kitap Türkiye'de tüm öğrencilere ulaşır.
İnşallah.
on beş Temmuz'u da hiçbir zaman unutmamak lazım. Öğretmen arkadaşlarımız destek vermiş, öğrencilerimiz destek vermiş, yetmemiş, diğer illerden destek gelmiş. Ortaya da çok güzel bir eser çıkmış. Çok memnun oldum böyle bir çalışmadan. Yani ne kadar tebrik etsem hepsi az. Göstergesidir. Biz bir olursak diri olur çıkarırız. Bakalım hep birlikte daha ne güzellikler. Dersi de seversin.
Müdürüm şiirler hazır. on beş Temmuz şiir kitabında amacımız e, Türkiye'ye bugünü unutturmamaktı. Nasıl Çanakkale'yi çocuklarımız unutmuyor ve biliyorsa o on beş Temmuz da ikinci miladımızdı. Unutturmamamız gerekiyordu. Ve ben Türkçe öğretmenlerimizle beraber bu işe başladık. Ve tüm Türkiye'de bakanlığımız sayesinde bin eser geldi. Bu, bu bin eser arasından öğretmenlerimiz, Türkçe öğretmenlerimiz gece gündüz çalışarak bu bin eseri bir, iki, üç şekilde sıraladık. İşte birinci Kemalcan Aşkar Antakya Üçgedik Ortaokulu, ikinci Hatice Eski Şırnak Yatılı Bölge Okulu, üçüncü de Özel e, Okul İstanbul'dan, e, Esra, Esra Koleji İstanbul'dan. Daha sonra bu eserlerimizi en iyi bulduğumuz eserleri bin eser arasından kitaplaştırarak ölümsüz bir şekilde raflara konma amacıyla bu şekilde kitaplaştırdık. Tam altın Türkiye birincimiz. Başarılar devamını diliyorum.
Güneşin doğduğu her yeni bir güne uyanmak yerine gömülüyorum toprağa. Ay yıldızı tabutumun üzerine indi mi gözyaşları? Acısını görüp hissettiniz mi içinizde? Ya babam? Babam sakladı mı gözyaşlarını herkesten? Hiçbir şeyin farkında olmayan oğlum, gülme, baban şehit oldu. Ey göklerde dalgalanan al bayrağım, şerefim bildiğim vatanım. Siz yeter ki sağ olun, biz vatana can oluruz.
Şimdi kızım ta Şırnak'tan gelmiş. Hoş gelmiş. Tebrik ediyorum. Yetiştirdiğiniz için.
Ey sevgili şehit, yetmedi mi çektiğin tasa acı? Siperden sipere koşarken yediğin bu kurşun kaçıncı? Vatanım deyip baş gösterirken Tankın önüne geçerken bu aşkı sana kim veriyor? Darbeye karşı direnirken Yüce Rab imdada varıyor. Semaları süsleyen hilali ile, kanı al bayrağa yakışan şehidi ile, her yeri cennetten bir parçası ile, Atatürk'ün deyimiyle bu yurt bizim. Ey kahraman şehidim, Ulu Önder'in Mustafa Kemal gibi, kanıyla bayrağını yaşatan Mehmetçik gibi, göğsünü siper etmiş Ömer Halis Demir gibi. Yılmadı, yılmayacak kahraman Türk askeri.
Bir resim alalım mı müdürüm?
Burada da olabilir, odamızda da olabilir.